Hiç kendi zihninizden yorulduğunuz oldu mu? Düşünmekten değil. Aynı düşüncelerin tekrar tekrar dönmesinden, geçmişin yüküyle gelecek kaygısının arasında ezilmekten, bir yere varamayan bir iç konuşmadan. İşte o anlarda insan dış dünyanın gürültüsünden değil, kendi iç sesinin kalabalığından kaçmak ister. Ama asıl soru şudur: Bu iç ses gerçekten sizin sesiniz mi? Yoksa sadece yıllardır biriken korkuların, ezberlerin, başkalarının fikirlerinin yankısı mı? Belki de hayat yalnızca düşündüğümüz sürece değil. Zihnimizi susturabildiğimiz ölçüde anlaşılabilir. Çünkü bazen hakikat kelimelerin arasında değil, sessizliğin içinde konuşur. Ve o zaman zihin susar, kalp konuşur. Bugün bu videoda zihinsel gürültünün ardına gizlenen o büyük hakikati arayacağız. Sessizliğin nasıl bir öğretmen olduğunu, kalbin nasıl konuştuğunu ve sustuğumuzda aslında neyi duyabileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Zihnimiz, biz farkında olmasak da durmadan konuşur. Sabah gözümüzü açtığımız andan itibaren başlar. Bugün yetişmem gereken işler var. Acaba dün söylediklerim yanlış mı anlaşıldı? Yarınki toplantıya nasıl hazırlanacağım? Bu ses hiç susmaz ve çoğu zaman biz bu sesi kendimiz sanırız. Oysa zihinsel faaliyet dediğimiz şey, çoğunlukla farkında olmadığımız bir alışkanlık döngüsüdür. Geçmişte öğrendiğimiz, deneyimlediğimiz, korktuğumuz ya da özlediğimiz her şeyin bir yankısıdır. Bu yankılar bugünü çarpıtarak bize sunar. Bir olayı yaşarken onu olduğu gibi değil, geçmişin izleriyle yorumlarız. Böylece zihnimiz şimdiki zamanla doğrudan teması kaybeder. İşte bu yüzden zihinsel yorgunluk, bedensel yorgunluktan çok daha derindir. Çünkü bedeni dinlendirmek için sadece uzanmak yeterlidir. Ama zihin susturulmadıkça dinlenemez. Uyurken bile zihnimiz aktif kalabilir. Rüyalar, bastırılmış duygular, yarım kalmış cümleler zihnimizin içinde yaşamaya devam eder. Bu da gösterir ki düşünce, bilinçli bir kontrol altına alınmadığında insanı yönetmeye başlar. Ve en önemlisi, sürekli düşünmek, çözüm üretmekle aynı şey değildir. Zihin çoğu zaman çözüm bulmaz, sadece ihtimaller arasında savrulur. Bugün birçok insan düşünerek çözüm bulduğunu sanırken aslında daha fazla karmaşaya sürüklenmektedir. Bir şeyi yüz kez düşünmek, onu daha iyi anlamak yerine daha çok bulanıklaştırır. Çünkü zihin sürekli döndüğü bir konuda netlik değil, tekrar üretir. Bunun en temel nedeni, zihnin doğası gereği sürekli bir kontrol arayışı içinde olmasıdır.
Geçmişte olanları tekrar analiz ederek, keşke şöyle yapsaydım diye kendimizi suçlar, gelecekte olacakları hayal edip ya başaramazsam diye kaygılanırız. Oysa ne geçmiş değiştirilebilir, ne de gelecek bugünden kesin olarak tahmin edilebilir. Ama zihnimiz bunu kabul etmek istemez. Bu yüzden kontrol edemediği her alanı düşünceyle bastırmaya çalışır. İşte tam da bu noktada susmak bir ihtiyaç haline gelir. Ama bu susmak dışa karşı sessizlik değil, zihnin içindeki seslerin fark edilip yavaşlatılmasıdır. Çünkü suskunluk bir kaçış değil, bir yüzleşmedir. Zihnin sessizleşmeye başladığı anda insan kendine, hayatına ve Allah'a dair daha derin bir bağlantı hisseder. Zihin geri çekildikçe kalp öne çıkar. İşte o anda bilgi değil, bilgelik doğar. Çünkü kalp geçmişin değil, hakikatin alanında konuşur. Çoğu insan sessizliği bir eksiklik ya da yalnızlık hali olarak tanımlar. Konuşulmayan, paylaşılmayan, dış dünyadan izole bir an gibi. Ama hakikatte sessizlik bir boşluk değil, varoluşun özüdür. Çünkü her şeyden sıyrıldığında insan en çok kendisiyle karşılaşır ve bu karşılaşma çoğu zaman kelimelerden çok daha fazlasını anlatır. Sessizlik bir durgunluk değil, başka bir farkındalık düzeyidir. Dışarıda sesler sustuğunda, içeride daha önce duyamadığımız başka bir ses yankılanır. Bu sesin adı bazen vicdandır, bazen sezgidir, bazen de Rabbimizin kalpte açtığı bir ilham. Ama her halükarda bu ses, gündelik telaşların arasından geçip gelmez. O, ancak sessizliğin davet edildiği kalplere uğrar. Tasavvuf geleneğinde halvet, yani inziva, işte bu yüzden değerli görülmüştür. Zira insan ne zaman yalnız kalırsa, iç dünyasının kapıları aralanır. İnsan, kalabalıklar içinde kendini duyamazken, sessizlikte bastırdığı hislerle, yarım kalmış dualarla ve derin sorularla baş başa kalır. Sessizlik bir aynaya dönüşür ve bu ayna dışarıdaki değil, içerideki hakikati gösterir. Fakat bu süreç kolay değildir. Çünkü sessizliğe ilk girildiğinde insan çoğunlukla rahatsızlık hisseder. Düşünceler daha çok bağırmaya başlar, beden huzursuz olur, sabırsızlık artar. Bunun sebebi alıştığımız gürültünün ortadan kalkmasıyla yüzleşmek zorunda kaldığımız iç karmaşamızdır. Ama bu bir arınma sürecidir. İlk başta bulanık su gibi görünse de, bekledikçe durulur ve berraklaşır.
Sessizlikte zaman genişler. Saatin tiktakları yavaşlar gibi olur, nefes daha derin alınır, göz daha çok görür, kalp daha çok hisseder. İşte o zaman insan daha önce önünden defalarca geçtiği bir ağacı fark eder. Bir kuş sesini ilk kez duyar ve o anda varoluşun ne kadar derin, ne kadar mucizevi olduğunu idrak eder. Sessizlik aynı zamanda güvenin ifadesidir. Bir insan sustuğunda hayatın akışına güvendiğini gösterir. Konuşarak bir şeyleri kontrol etmeye çalışmak yerine olanı izlemeye geçer. Bu ise Allah'a teslimiyetin ve tevekkülün içsel bir göstergesidir. Çünkü sessizliğe giren kaderi zorlamaktan vazgeçmiş demektir. Dolayısıyla sessizlik bir susma hali değil, bir açılma halidir. Zihin kapanırken kalp açılır. Dış dünya geri çekilirken iç dünya derinleşir. Ve bu derinlik, kelimelerle anlatılamayan ama varlığı çok güçlü hissedilen bir bilgelik doğurur. O bilgelik kitaplardan değil, sessizliğin içinden çıkar. Ve onu duyan insan artık eski insan değildir. Zihin kelimelerle konuşur. Mantıkla, kıyasla, analizle. Ama kalp başka bir dille konuşur. O dil ne ses ister ne de cümle. Kalp konuştuğunda insan bir şeyi bildiğini değil, anladığını hisseder. Ve bu anlayış zihinsel açıklamalardan çok daha derindir. Çünkü bu dil, yaratılıştan bize verilen ilahi bir yakınlık halidir. Kur'an-ı Kerim'de geçen "onların kalpleri vardır ama onunla anlamazlar" ayeti aslında kalbin bir idrak organı olduğunu gösterir. Yani sadece gözle görmek, kulakla duymak yetmez. Hakikati tanımak için kalbin açık olması gerekir. Zihin ne kadar çalışırsa çalışsın, eğer kalp kapalıysa elde edilen bilgi sadece kuru bir ezberdir. Zihin karşılaştırır. Bu doğru mu, yanlış mı, bana göre mi, değil mi der. Kalp ise doğrudan temas eder. Kalbin bilgisi sezgidir, ilhamdır, içe doğuştur. Bir şeyi düşündüğünüz için değil, hissettiğiniz için bilirsiniz. Bu bilgi kitaplardan edinilmez. Sessizlikte, dua anında, yalnızlıkta ya da bir anda gelen farkındalıkla belirir. Tasavvufta marifet denilen şey tam olarak budur. Bilginin kalbe inmesi. Bir şeyi sadece kavramsal olarak değil, özünden bilmek. Bu marifet hali çoğu zaman zihin sustuğunda belirir. Çünkü zihin konuşurken kalp susar. Kalp konuştuğunda ise zihin yerini sükunete bırakır. İşte bu yüzden birçok veli bilgeliği sessizlikte bulmuştur. Zihnin bilgisi sınırlıdır. Zira akıl gördüğüne ve duyduğuna dayanır.
Ama kalbin bilgisi sınırsızdır. Çünkü kalp Allahu Teala'nın nuru ile bağlantılıdır. O nurdan bir parça taşıdığı için görünmeyeni hissedebilir, söylenmeyeni duyabilir. Kalbin sesi bazen bir karar anında içe doğar, bazen bir duada, gözyaşında, bir anda gelen sükunetle kendini gösterir. Zihin soru sorar. Bu doğru mu? Kalp cevap verir. Bunu biliyorum. Bu bilgi kesinliğin değil, yakınlığın bilgisidir. Tıpkı bir insanı sevdiğinizde neden sevdiğinizi açıklayamadığınız gibi. Kalbin bilgisi de açıklamaya muhtaç değildir. Çünkü o doğrudan yaşanır. O halde kalbin konuşmasına izin vermek bazen konuşmamaktan geçer. Düşünceleri yavaşlatmak, kelimeleri azaltmak, sadece hissetmeye açık hale gelmek gerekir. Ve belki de en güzeli şudur. Kalp konuştuğunda insan susmaz, daha doğru konuşur. Çünkü o sözler artık zihnin değil, derin bir teslimiyetin ve içsel bir bilginin taşıyıcısı olur. Bu yüzden kalpten gelen bir söz yıllarca unutulmaz. Kalpten gelen bir bakış ruhun en derinine işler ve kalpten doğan bir karar insanı bambaşka bir yola götürür. Sükunet, çoğumuzun ulaşmak istediği bir liman gibi görünür. Bir gün tüm dertlerimiz bitecek, zihnimiz susacak, kalbimiz huzurla dolacak ve sonunda sükunete varacağız. Oysa bu yaklaşımın kendisi bile bizi sürekli bir ertelenmiş huzura mahkum eder. Çünkü sükunet, dış koşullara bağlı bir sonuç değil, içimizde inşa edilen bir halidir. Gerçek sükunet, bir şeyler düzeldiği için oluşmaz. Bir şeyler bozulsa bile içten sarsılmadığımızda kendini gösterir. Bu yüzden sükunet, yaşanılanların dışında değil, yaşanılanlara verilen tepkide gizlidir. Aynı fırtınada bazı gemiler batarken bazıları sarsılmadan ilerler. Mesele fırtınanın şiddeti değil, geminin iç dengesidir. İşte insan da böyledir. Dış dünya karışsa bile iç denge korunabiliyorsa orada sükunet vardır. Tasavvufta bu hal, sekinet kelimesiyle tarif edilir. Sekinet, Allah'ın kulunun kalbine indirdiği bir huzur halidir. Ne panik, ne telaş, ne geçmişin yükü, ne geleceğin korkusu. Sadece teslimiyet, sadece tevekkül ve her şeyin yerli yerinde olduğuna dair derin bir kabul hali. Bu hal çalışılarak değil, kalp arındıkça doğar. Peki bu hal nasıl oluşur? Öncelikle zihnin her şeyi çözmeliyim saplantısından uzaklaşmak gerekir. Hayatın her alanında kontrol arayışına giren bir zihin, hiçbir zaman tam anlamıyla huzur bulamaz.
Çünkü dünya sürekli değişir. Bir gün güneşli olan gökyüzü, ertesi gün fırtınaya dönüşebilir. Ama gökyüzü değişse bile onun ardındaki boşluk hep aynıdır. İnsan da zihninin ve duygularının ötesine geçtiğinde bu boşluğu, yani sükuneti bulur. Sükunetin bir diğer önemli boyutu da acele ile ilgilidir. Kalpte sabır yoksa zihinde gürültü bitmez. Çünkü her şeyi bir an önce anlamaya, çözmeye, görmeye çalışırız. Oysa hakikat aceleye gelmez. İç huzur da böyledir. Kalp ne zaman sabrı kuşanır, işte o zaman sessizlik doğar. Ve bu sessizlik içinde her şey yerli yerine oturur. Bu noktada sükunet bir hedef olmaktan çıkar. Onu ulaşılması gereken bir durak olarak değil, yaşanması gereken bir yol olarak görmeye başlarsın. Ve bir gün fark etmeden kalbinin sesi sana şöyle der: Artık sükunet sende değil, sen sükunetin içindesin. Bu hal dışarıdan fark edilmeyebilir. İnsanlar seni hala aynı sanabilir. Ama sen artık olanlara aynı şekilde bakmazsın. Bir tartışmada bağırma ihtiyacı hissetmezsin. Bir sorun çıktığında hemen çözmeye çalışmazsın. Çünkü içinde bir ses sana bekle der. O ses aklın değil kalbin sesidir. Ve o kalpten gelen bekleyiş sabırla birleştiğinde gerçek bilgelik doğar. Bugün birçok insan dinliyor gibi yapıyor ama aslında sadece cevap vermek için bekliyor. Gerçek dinlemek, sessizce beklemek değil, dikkatle, yargısızca, tam bir varlık haliyle hazır bulunmaktır. Ve bu dinleme şekli yalnızca diğer insanlara yönelik değildir. En derin dinleyiş, insanın kendi iç sesine, kendi kalbine ve bazen de ilahi fısıltılara kulak vermesiyle gerçekleşir. İşte bu noktada sessizlik sadece dışsal bir hal değil, içsel bir farkındalığın kapısı haline gelir. Çünkü zihinsel uğultular azaldığında, yani düşünceler, planlar, endişeler bir süreliğine sessizliğe çekildiğinde insanın içine başka bir ses doğar. Bu ses ne yüksek perdeden bağırır ne de kelimelere dökülür ama hissedilir. Derinden, yumuşakça, şefkatle. Bu ilham hali birçok kişide fark edilmeden yaşanır. Bir fikir gelir, bir kararın doğruluğu içten sezilir, bir yol ayrımında kalbe bir yön düşer. Oysa çoğu zaman bu ses zihinsel gürültü yüzünden duyulmaz. Çünkü zihin sürekli konuşuyorsa kalpten gelen bu ince ses bastırılır. İşte o yüzden sessizlik, ilhamın çağrıldığı yerdir. İlham, boş kalbe iner. Telaşlı değil, tevekkül eden kalbe. Farkındalıkla dinlemek, her sese açık olmak demek değildir. Aksine, gereksiz sesleri elemeyi ve öz olanı duymayı gerektirir. Bir insan tüm frekansları aynı anda almaya çalışırsa, hiçbirini net duyamaz. Ama doğru ayarladığında tek bir melodiyi berrak şekilde hisseder.
Sessizliğin amacı da budur, öze ulaşmak. Gereksizi eleyerek hakikati işitmek. Tasavvufta inziva bu yüzden sadece sessiz bir ortam değil, bilinçli bir dinleme halidir. İnsan kendini susturmayı öğrendiğinde içindeki ilahi çağrıyı daha net duymaya başlar. Bu çağrı bazen bir dua sırasında, bazen bir yürüyüşte, bazen bir anda ortaya çıkan gözyaşıyla birlikte gelir. Bu anlar planlanmaz, zorlanmaz, çağrılmaz, sadece hazırlanılır ve sessizlik bu hazırlığın en güçlü halidir. Yine Kur'an'da geçen ve Allah dilediğine hikmeti verir ayeti, bu ilhami bilginin ilahi kaynağını gösterir. Bu hikmet sadece çok okumakla değil, çok susmakla, çok fark etmekle gelir. Kalp ne kadar arınır, ne kadar sakinleşirse o kadar alıcı hale gelir. Ve bu alıcılık hali, insanı sıradan bir düşünür olmaktan çıkarır, sezgiyle hakikate yaklaşan biri kılar. Son olarak şunu unutmamak gerekir. Sessizlikte gelen ilham çoğu zaman önce ürkütücüdür. Çünkü daha önce duymadığınız bir sesi duyarsınız. Daha önce bakmadığınız bir yerden bakmaya başlarsınız. Ve bu değişim kolay değildir. Ama içten gelen o ses sizi çağırıyorsa ona kulak vermek cesaret ister. Ve o cesaretle yürüyen artık sadece bilgiyle değil, bilgelikle yol alır. Dua sadece ağızdan çıkan kelimeler değildir. Asıl dua kalbin halidir. Ve bu hal zihinsel sessizlik olmadan tam anlamıyla ortaya çıkmaz. Çünkü zihin sürekli konuştuğunda insan Allah'a seslenirken bile içsel bir gürültü taşır. Acaba kabul olur mu? Doğru kelimeleri seçiyor muyum? Ya istediğim gibi olmazsa gibi düşünceler duanın özüne perde çeker. Oysa gerçek dua teslimiyetle yapılan duadır. İçinde kuşku değil, güven, acele değil, sükunet vardır. Zihnin sustuğu an, insan kendi acizliğini daha derin hisseder. İşte bu, duanın en saf halidir. Çünkü insan her şeyi kendi çabasıyla başaramayacağını anladığında gerçekten ellerini açar. Sessizlik, bu farkındalığın doğduğu andır. Ne talep ettiğini değil, kime yöneldiğini idrak etmeye başlarsın. O zaman dua sadece bir isteme eylemi olmaktan çıkar, bir teslim oluş haline dönüşür. Bu hal tevekkülle tamamlanır. Tevekkül sadece ben elimden geleni yaptım, gerisi Allah'a kalmış demek değildir. Tevekkül, sonucu düşünmeden yürümeye devam etmektir. İçte bir sükunetle olanı olduğu gibi kabul etmektir. Zihin sessizleşmeden tevekkül de mümkün olmaz. Çünkü zihin sürekli olarak ya olmazsa diye sorar.
Kalp ise sadece onun takdiri neyse hayır odur der. Zihinsel sessizlikte yapılan dua dışarıdan bakıldığında kısa ve sade görünebilir. Ama içinde öyle bir derinlik taşır ki, o duada gözyaşı yoksa da teslimiyet vardır. Cümleler kısa olsa da kalp açıktır. Hatta bazen bir cümle bile kurulmaz. İçten gelen bir iç çekiş, bir bakış, bir niyet. İşte onlar bile Rabbine ulaşan dualardır. Çünkü Allah kalpten geleni bilir. Kelimeler yetmese bile hali duyar. Pek çok büyük arifin dualarında bu sessizlik dikkat çeker. Uzun cümlelerden çok yalın bir yöneliş vardır. Söz azdır ama etki büyüktür. Çünkü o yöneliş, nefsin değil ruhun derinliklerinden doğmuştur. Bu tür dualarda insan artık sadece bir şey istemez. Kendini ona bırakır. Kendi niyetlerini, arzularını, korkularını dahi teslim eder. İşte o zaman dua, Allah ile kul arasında bir bağ değil, bir teslimiyet köprüsü olur. Zihnin sustuğu yerde dua, sadece isteklerin listesi olmaktan çıkar. Artık şunu ver demek yerine, hakkımda en hayırlısını sen bilirsin demeye başlarsın. Kalpten gelen bu güven, tevekkülün kapısını açar. Çünkü insan artık sonucu zorlamaz, süreci sever ve bu hal, Allah'a en yakın hallerden biridir. Bir an gelir, içten içe şu cümle belirir: artık ben istemiyorum, sadece kabul ediyorum, onun yazdığına razıyım. Ve o razı oluşun içinde öyle bir huzur vardır ki, en büyük nimet o huzurun kendisidir. Zihin sustuğunda dünya değişmez ama dünya algımız değişir. Gözümüz aynı manzaraya bakar ama artık onu geçmişin izleriyle ya da geleceğin kaygısıyla değil, saf bir bakışla görmeye başlarız. İşte bu fark hayatın karmaşasını çözmez belki ama o karmaşanın içinden geçerken insanın yolunu aydınlatır. Çünkü hakikat her zaman oradadır ama onu görmek için önce içteki perde aralanmalıdır. Zihinsel sessizlikle birlikte hayatın detayları belirginleşir. Kalabalık caddede yürürken bir çocuğun gülüşü, rüzgarın uğultusu ya da gökyüzünün rengi. Hepsi birdenbire anlam kazanmaya başlar. Çünkü artık dış dünyaya bakan sadece gözler değildir. Kalp de bakar hale gelir. Kalp sadece görmekle kalmaz, hissetmeye başlar. Bu da insanı yüzeyde yaşarken derinleşmeye götürür. Zihin sürekli yorum yapar. Olanı olduğu gibi değil, kendi hikayesiyle birlikte sunar. Bu yüzden çoğu zaman olayları değil, onların üzerindeki düşünce katmanlarını yaşarız.
Ama zihin sustuğunda bu katmanlar kalkar. Gerçek çıplak haliyle ortaya çıkar. O zaman bir bakış, bir söz, bir an, hepsiyle hakikat teması kurulabilir. İşte o temas kişiyi dönüştürmeye başlar. Birçok insan dönüşümü dışarıdan gelen büyük olaylarda arar. Oysa en derin değişim içerideki sessizlikle başlar. Kalp kendi sesini duyabildiği anda neye evet, neye hayır diyeceğini daha iyi bilir. Artık başkalarının fikirlerine göre şekillenmez. Çünkü hakikatle temas etmiş bir kalp artık eğilip bükülmez. Kendi özünü bulmuştur. Bu temas sadece bireysel farkındalık değildir. Aynı zamanda ilahi bir dokunuştur. Kalp Rabbine daha açık hale gelir. Dua samimileşir, niyet netleşir, adımlar bilinçle atılır. Çünkü insan artık sadece dışsal yolları değil, içsel yönü de takip etmeye başlamıştır. Zihin susmuş, yerini teslimiyete bırakmıştır. Ve bu teslimiyetin içinde kaybolma korkusu yoktur. Aksine bulunduğu yerde olmanın huzuru vardır. Zihnin sustuğu anlarda insan neden yaratıldığını, neyi aradığını ve aslında neyi çoktan bulduğunu fark eder. Bu farkındalık bir bilgi değil, bir temas halidir. O temas sayesinde insan artık hayatı çözmeye çalışmaz. Onunla birlikte akmaya başlar. Ve işte bu akış gerçek huzurun ta kendisidir. Belki de bu yüzden en büyük cevaplar kelimelerle verilmez. En büyük teselliler suskunlukta hissedilir. Ve en büyük bilgelik zihnin değil kalbin dokunduğu yerden gelir. Bazen hayatta her şeyi anlamaya çalışmaktan yorgun düşer insan. Sorularla boğuşur, cevaplarla savaşır, kararlar arasında savrulur. Ama sonra bir an gelir, sessizlik çağırır ve o sessizlikte hiçbir şey çözülmese bile her şey yoluna girer gibi olur. Çünkü o sessizlikte kalp konuşmaya başlar. Zihnin sustuğu, kalbin konuştuğu o derin an, işte insanın gerçekten kendisiyle tanıştığı, Rabbine daha yakın hissettiği andır. Ne çok bilgi, ne çok çaba, sadece farkında bir sessizlik ve o sessizliğin içinden süzülen bir hakikat. Sükunet bir sonuç değil, bir hatırlayıştır. Kendini, Yaradan'ı ve yolculuğunu hatırlayış. Eğer bu videoda kalbine dokunan bir şey olduysa, bu sadece sözlerle değil, bu anın sessizliğiyle gerçekleşti. Belki videoyu kapattığında dışarıda hiçbir şey değişmeyecek ama senin içindeki bakış artık eski bakış olmayacak. Şimdi sana bir davet var. Bugün sadece beş dakikalığına bile olsa sessizliğe kendini bırak. Zihnini sustur, kalbine kulak ver. Belki uzun zamandır seni bekleyen o ses, şimdi konuşmak için hazırdır. Ve eğer bu iç yolculuğun başka ruhlara da ulaşmasını istersen, videoyu paylaşabilir, yorumlara sadece şu cümleyi bırakabilirsin.
Ben kalbimin sesini duyuyorum. Bir sonraki videoda yine kalpten kalbe bir yolculukta buluşmak dileğiyle. Sessizliğin bilgeliği seninle olsun.